Merhaba arkadaşlar, Shiba Coin'i konuşacağız. Shiba Coin'de hareketliliğe bakacağız. 4 saatlik grafikte Shiba Coin'de long sinyal devam ediyor. Herhangi bir short sinyal gelmedi henüz 4 saatlik zaman diliminde. Tabi inanılmaz sert düşüşler vardı. Tüm zaman dilimlerinde arkadaşlar şu an için düşüş ivmelenmesi devam ederken 924 bölgesi destek noktasıdır. Direnç noktası olarak da baktığımızda 13.01 bölgelerinde de direnç noktamızı görebiliriz. Tabi 11 bölgelerinden daha önce short sinyalle dönüş yapmıştı Shiba Coin. Şu an için long aktif şekilde devam ediyor. 4 saatlik grafikte herhangi bir short sinyal gelmedi. Saat 11'de gelecek olan sinyalle beraber tekrar kontrolümüzü gerçekleştireceğiz. Hemen orta vadede short sinyalimizin aktif olduğunu, 14.84 fiyatlanması itibariyle düşmeye devam ettiğini görebiliriz Shiba Coin'in ve sert bir şekilde de aşağı yönlü hareket etmeye devam ediyor arkadaşlar. Burada en yakın destek bölgesi olarak iğne atmış olduğu 10.05 vardı. Buranın altında işlem görüyor Shiba Coin. Altında da kalmaya devam ederse arkadaşlar destek noktası ve iğne attı 67 0.67 78 var. 678 bölgesi var. Çok sert bir şekilde Shiba Coin'de de aşağı yönlü bir hareketlilik var. Çok sert düşüş öncesi gelen short sinyal mükemmel bir kar marjı verirken şu anda da Shiba Coin'de sert bir düşüş ivmelenmesi hali hazırda devam ediyor. Tabi direnç bölgesi olarak da 14.84, hemen arkasında yine iğne attı 16 bölgeleri var ve 17.63 bölgelerini de yine direnç olarak takip ediyoruz. Tabi short sinyalimiz orta vade günlük grafikte hala sert düşüşte. Daha uzun vadeye bakalım. Daha uzun vadede haftalık grafikte short sinyalimiz aktif devam ederken aşağı yönlü hareketlilik 678, olası bir 678 altı kapanışlar 539 şeklinde Shiba Coin'de de uzun vadede short sinyalin aktif olarak devam ettiğini bize gösteriyor arkadaşlar. Shiba Coin'de de geri çekilmeler devam ederken short sinyali aktif bir şekilde indikatörümüzden değerlendirenlerde de güzel bir kar marjı olduğunu söyleyebiliriz. Ekranda görmüş olduğunuz indikatörümüzü kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram, YouTube üzerinden sosyal medyalardan bize ulaşarak şu an ekrandaki tüm sinyallere, tüm sisteme sahip olabilirler arkadaşlar.